Portart Maç dokuz onu sunar.
Bir teknik direktörün ne kadar önemli bir figür olduğunu Beşiktaş takımında görüyoruz arkadaşlar. Şenol Güneş faktörü. Necip Uysal, Muleka, Salih, Onur. Ya bu futbolcuların ve diğer futbolcuların yüzde yüz enerjilerini çekiyor ya adam. yüzde yüz enerjileriyle oynuyor. Hani derler ya daha yüzde kırk performans aldık, yüzde altmış performans, öyle bir şey yok. Adamların iliğini kemiğini sömürüyor yani. Öyle bir hazırlıyor takımı. Helal olsun. Helal olsun. Gora filmi gibi ya. Gora filminde de var ya öyle karate, aikido, cartu hangisini yükleyeyim karışık diyor.
Biraz ekstra ne dersin? Kung fu. Hı? Yükle mi?
Bana mı?
Ha?
Yükle. Başka neler var?
Aikido, karate, jiu-jitsu, taocu seks, best of M F.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Aynı o şekilde adamlara güçlerini, yük-, performanslarını yük-, yüklüyor Şenol Güneş. Teknik direktör farkı bu. Beşiktaş yönetimi, ben nasıl Beşiktaş maçını izliyorsam onlar da oturuyor o şekilde izliyor maçlarını. Aa bakalım başarılı olacak mı? Aa bakalım ligde nereye kadar gidecekler? Aa bakalım konferans liginde bu takımı da eleyecekler mi? Ha galiba yapıyor bir şeyler elindeki kadroyla. Hani zahmet olacak ama hani sayılı zaman da kaldı. Belki bir taşın altına elini sokmak istersiniz. Ya bir taraftarın ya şu Talisca'yı alsaydın bütün iş bitmişti ya başkan. Ya bu transfer komitenle ilgilenen, transferleri yapan insan veya insanlar başarısız. Hep aynı şeyleri duyuyoruz. Ya sponsor alamıyorsun. Para yok, para yok, para yok, para yok. Ya çıkıyorsun diyorsun ki işte Talisca çok pahalı alamıyoruz. Ona diyorsun öyle alamıyoruz. Ya diğer takımlar almak için alamasa bile o empozeyi, o bakış açısını sağlamıyor. Mücadele ediyorlar, almaya çalışıyorlar. Ya Talisca pahalı alamıyorsun. E Tadic bütün yaz uğraştın alamadın. Ya Halil de alamadın, Halil Dervişoğlu'nu. Onu alama, bunu alama. Ya Şenol Güneş'in eline versen Aboubakar coşuyor. Gedson iyi. Rozier iyi. Hani yapsana bir iki üç tane daha oraya güzel. Ya bir Talisca'yı alsan olay bitmişti ya. Ona buna vereceğin parayı var ya, git bütün kasada ne var ne yok hepsini ver. Al gel. Şapkadan tavşan çıkartıyor ya Şenol Güneş. Bu kadro öyle amşan bir kadro değil. Her an böyle tökezleyecekmiş gibi. Ama yönetimin rahatlığı var. Ya kurulmuyor mu? Kuruluyor. Kurulmadı mı? Pepe'ler, Simao'lar, Quaresma'lar, Talisca'lar, Gomez'ler, bilmem neler alınabiliyor. Ya şampiyon oluyorsun, para yok. Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruplardan çıkıyorsun, para yok. Ya Beşiktaş'taki sıkıntı yönetim. Başka bir şey değil. Taraftar muazzam. E hocayı da almışsın. Şenol abi, Şenol abi götürüyorsun. Ama nereye kadar? Yine bugünkü maçta tamamen Şenol Güneş'in performansıdır. Takviye kesinlikle yapması lazım Beşiktaş'ın. Uzun soluklu devam ettirecek bir şey değil. Ama bugünkü maçta yine galip gelerek diğer bütün Türk takımlarımız da galip geldi. Ülke puanı arttı. Devam ediyoruz yolumuzda. Bunlar güzel. İleriki maçlarda bakacağız, göreceğiz arkadaşlar.
Bütün yük Şenol Güneş'te ise o da en sonunda bir basın toplantısında patlar. Ne abi kalır ne kardeş kalır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Portart Maç Dokuz On'u sundu.